Şimdiki sorumuz da iki bin bir yılının, artık iki bin bir yılına geçtik. Matematik olimpiyatlarındaki e, sorusu. Soruyu okuyalım. İstanbulspor, Yeşildirek, Vefa, Karagümrük ve Adalet takımlarından her biri geri kalan dördüyle tam olarak birer maç yapıyor. İstanbulspor, Yeşildirek hariç tüm takımları yeniyor. Yeşildirek İstanbulspor'u yenip diğer bütün takımları yeniliyor. Vefa İstanbulspor dışındaki bütün takımları yenerken Karagümrük Adalet maçını Karagümrük kazanıyor. Bu beş takımı sonuncusu hariç her takım kendinden bir sonra gelen takımı yenmiş olacak biçimde kaç değişik bir şekilde sıralayabiliriz? Evet. Şimdi yine daha önce de konuştuğumuz gibi hani matematik sorularını biraz da Türkçe olarak, biraz değil aslında Türkçe olarak düşünüyoruz ya. Ee, soruda sorulanları yine Türkçe'ye çevireceğiz. Ee, öncelikle ne diyor? Ee, İstanbulspor Yeşildirek hariç tüm takımları yeniyor. O zaman ben her takımın baş harfiyle beraber bunları şöyle yazabilirim. Normal maçlarda e, yeniyorsa büyük diyelim, yeniliyorsa küçük diyelim. Hani e, berabere kaldı deseydi de eşit derdik. Ama burada büyük küçük işaretlerini kullanacağız. İstanbulspor Yeşildirek'e yeniliyor. Ama ne diyor? Yeşildirek hariç tüm takımları da yeniyormuş. Demek ki İstanbul <clears throat> Vefa'yı yeniyor. Sırayla yazıyorum. Sonra İstanbul Karagümrük'ü yeniyor. İstanbul <clears throat> Adalet Spor'u yeniyor. Adalet takımını yeniyor. İstanbul'da işimiz bitti. Şimdi Yeşildirek İstanbulspor'u yeniyor ama diğer bütün takımları yeniliyor. O zaman şöyle yapalım. Yeşildirek İstanbulspor'u yeniyor. Sonra diğer bütün takımlara yeniliyor. Kime yeniliyor? Vefa'ya yeniliyor. Karagümrük'e yeniliyor. Adalet'te yeniyor. Yeniliyor.
Ardından nereye geçtik? Vefa'ya. Vefa İstanbulspor dışındaki bütün takımları yeniyor. Vefa İstanbulspor dışındaki tüm takımları yen-, yendiğine göre demek ki İstanbulspor'a yenildim. Ee, diğerlerine yine yeniyorum. Vefa kimleri yeniyor? Yeşildirek'i yeniyor. Ee, kimi yeniyor? Karagümrük'ü yeniyor. Başka? Adaleti yeniyor. Diğer verilen ne? Karagümrük Adalet maçını Karagümrük kazanıyor. Yani Karagümrük Adaleti yeniyor. Bu beş takımı sonuncusu hariç her takım kendinden bir sonra gelen, yani sonuncusu hariç tabii ki o en son olduğu için kendinden sonra kimse gelmediği için e, öyle ifade etmiş. Bu beş takım sonuncusu hariç her takım kendinden bir sonra gelen takımı yenmiş olacak biçimde e, kaç değişik biçimde sıralayabiliriz? Şimdi beş takımı yan yana yazın diyor bize ve e, yazdıklarınız e, diyelim ki her harfimiz bir takımı ifade ediyor ya, bir sonrakini yenmiş olsun. Bir sonraki yazdığında ondan sonraki gelen e, harfi yenmiş olsun. Öncelikle şöyle diyebiliriz. Ben bir önce sıralama yapayım. beş tane takımım var ya. Bu bana bu yol gösterebilir. Yani burada liderlik tablosu kimde olur? İstanbul'da. Neden? üç takımı yeniyor. üç takımı yenen başka hangi takım var? Vefa var. İstanbul'la Vefa. Ama İstanbul Vefa'yı yendiği için İstanbul'u bire alıyorum. Dolayısıyla Vefa averajda ikinci oluyor. Üçüncü takım kim? Ona bakalım. Hani diğerleri kaç takımı e, yendiyse. E, Karagümrük. Neden? Karagümrük Adaleti yeniyor. E, şurada. Aynı zamanda Karagümrük e, Yeşildirek'i de yeniyor. İki tane maç kazanıyor. İki maçı da kaybediyor. Şuraya da ne diyeceğiz? Karagümrük.
Dördüncü takımı hangisi oluyor? Bakalım. Şurada bir tane Adalet yendiği için bir tane maçı kazanmış Adalet. Ama diğerlerini kaybetmiş hep. Adalet oluyor. Sonuncu takım ne? Yeşildirek. Yeşildirek de bir tek İstanbul'u yeniyor ama Adalet mi Yeşildirek mi dediğimizde Adalet Yeşildirek'i yendiği için averajda şunu şöyle diyebiliriz. Vefa averajda ikinci, Adalet averajda dördüncü, ee, Yeşildirek yazılmış. Şimdi bunları bizim sıralamamız isteniyor. Ee, ilk sıralamamız şunu diyebiliriz mesela. Ee, birinci sıralamam İstanbul, Vefa, Karagümrük, Adalet, Yeşildirek. Zaten nedir? İstanbul gördüğünüz gibi Vefa'yı yendi. Vefa'da Vefa'da Karagümrük'ü yendi. Karagümrük'te kimi yendi? Adaleti yendi. Adalet kimi yendi? Yeşildirek'i yendi. Yani bir tanesi ne halletmiş olduk. İkinciyi yazalım şimdi. Hani İstanbul'la ilgili bir şey var mı başka? Zaten bu düz sıralama olduğu için onun dışına çıkacağız. Ee, şöyle yapabilirim mesela. Ee, Yeşildirek İstanbul'u yendiği için geri kalan dört taneyi aynen bırakayım. Yani kaydırıyorum şöyle. İ, e, şöyle V, K, A. Y'yi de ne yapıyorum? Şunu en başa alıyorum. Çünkü Yeşildirek İstanbul'u yenmişti şurada. Ne oldu? Yivka şeklinde oldu. Şimdi Y ile ilgili başka var mı? Yani Y'yi başa başka alabilir miyim? Yani harfleri tek tek bakıyorum. Ee, alamam çünkü Yeşildirek sadece İstanbul'u yenmişti. Ee, şimdi mesela Vefa'yı alayım. Vefa ikinciydi çünkü. Ee, V'yi yazdım. Şuralardan yine kopya çekeyim. Şu V'yi Şu tekrar en e, şöyle göstereyim. Ve V'yi şunu en başa alırsam şöyle. E, Vefa kimi yendi? Şuradan bakalım. Y Vefa'yı şunu yendi. Yeşildirek'i yendi. Yeşildirek'ten sonra I, ondan sonra K, sonra da A. Kontrol edersek bu da doğru. Dördüncüsünü yazalım. Tekrar e, Vefa'ya geleyim. Vefa kimi yenmişti? Yeşildirek'i yenmişti. Ee, başka? Vefa kimi yendi başka? Ee, K Karagümrük. Karagümrük'ü buraya alayım. Karagümrük kimi yendi? Karagümrük'ün iki tane yendiği takım var. Birisi Adalet. Diğeri de Yeşildirek. Onu da şöyle yaptım mı otomatikman bir tane daha oluştu. Adaleti yendikten sonra Adalet kimi yeniyor? Yeşildirek'i yeniyor. Çünkü Yeşildirek Adaleti yenilmişti. Ondan sonra o da Yeşildirek'te zaten İstanbul'u yeniyordu. Beşincisinde ne yaptık? V, K, Y yaptık. E, Yeşildirek direkt zaten tek şans var. İstanbul. E, İstanbul'da Adalet. Tek o kaldı. Şimdi geldik altıya. Şimdi e, Vefa kimleri yenmişti? Yeşildirek'i yenmişti. Onu koyduk. Bir de Karagümrük'ü yendi. Gördüğünüz gibi. Ne kaldı? Vefa. E, Adalet kaldı. Şimdi o Vefa ile Adaleti yazacağız. Vefa, Adalet. Yine aynı şekilde gidiyorum. Adalet de e, Yeşildirek. Yeşildirek hop İstanbul. O da Karagümrük.
Evet, burası da bitti. Şimdi geldik e, Karagümrük'e gelelim. İstanbul'u başlattık. Vefa'yla e, Yeşildirek'i hemen aradan çıkarttık zaten tek bir tane e, var diye. Sonra Vefa'ya geçiyoruz. Vefa'ya bitirdik. Şimdi Karagümrük'e geçelim. E, Karagümrük zaten şurada da gördüğümüz gibi iki tane şansım var. Ben hemen sekizi de oluşturayım. Bir tane K. K'dan sonra ya Y gelecek ya da A gelecek. Y gelirse Y'den sonra direkt I gelmek zorunda. E, ondan sonra da İ'de ne kaldı geriye? Yani İstanbul, e, Van'la şey, e, özür dilerim, Vefa'yla Adalet kaldı. Çünkü Vefa adaletten büyük. Böyle olmak zorunda kaldı. sekizde K'la A yazdık. Ondan sonra ne gelecek yine? Y gelecek. Y'den sonra e, I gelecek. İ'den sonra da tekrar V gelecek. Evet, Karagümrük'le ilgili de e, bitirdik. Sıra geldi adalete. Adaletle ilgili neresi var? Bakalım. Ee, Adalet zaten İstanbul'a yenilmişti. Adalet e, Vefa'ya yenilmişti. Adalet Karagümrük'e yenilmişti. Bir tek kimi yendi Adalet? Yeşildirek'e. O zaman Adaletten sonra Yeşildirek. Yeşildirek yazar yazmaz hemen yanına ne yazıyoruz? Artık öğrendik. İstanbul'u yazıyoruz. Geriye ne kaldı? K'la V kaldı. Kaldı. Onları da ne yazıyorum? Önce hangisini yazacağım? E, V'yi yazacağım. Şundan dolayı. Sonra da K'yı yazacağım. Evet. Tüm harfleri e, denediğimize göre toplam dokuz değişik biçimde kendinden sonra gelen e, takımları yenme, yenmelerini e, yazabiliriz. E, dolayısıyla doğru cevap D şıkkı.